Merhaba, diş hekimi Berkan ben. Ee, bugün size diş eti apselerinden bahsedeceğim. Diş eti apseleri hani neden kaynaklanabilir? Dişten ve diş eti kaynaklı oluşabilir. Ee, onlardan bahsedelim. Hani e, dişten kaynaklı olanlar genelde şöyle oluyor. Ee, birkaç bölgede ağızda gözükebilir. yirmi yaş bölgesinde ve dişlerin kök bölgesinde oluşabilir diş eti apseleri veya bu dişlerin kontak noktaları dediğimiz hani bağlantı, yani diş aralarından şişlikler oluşabilir. Ağız içindeki şişlikleri zaten biz diş eti apsesi diye adlandırıyoruz. E, dişten kaynaklı olanlar neden olabilir? Diş çürüklerinden, diş çürüklerinden kaynaklı dişin canlılığının kaybetmesi sebebiyle bir bakteriyel enfeksiyon, bunun kemiğin içine açılmasıyla beraber bu diş etinde şişliği, iltihaba sebep olur ve bu dışarıdan görülebilecek hale gelir. Diş etinden kaynaklı da diş eti hastalığından olabilir. Bazen hani diş taşları ve tartarlar e, bu diş yüzeyinden çok derinlere doğru yerleştiği zaman özellikle bu kemik iç yüzeyine doğru bir cep oluşturuyor. Hani siz tabii bu cebi fark edemiyoruz. Diş etiyle kaplı olduğu için içeriden bir kemik yıkımı oluyor. Sonrasında bu cebin içinin diş taşları ve bakterilerle dolmasından dolayı diş etinde şişliklere ve iltihaba sebep oluyor. Hani bu da diş eti apsesinin diğer bir sebebi. Bir de bu yirmilik diş bölgesinde bazen olabiliyor. yirmilik dişlerimiz tam olarak çıkmadığı zaman, hani gerekli yeri kendine bulamadığı zaman e, tam bir sürme gerçekleşmiyor. Sürme gerçekleşmediği için bu hani diş etine bağlantı, e, ağız içine açılan yerinden hani bakterilerin ve yine tartarların birikmesi sebebiyle orada da bir bakteriyel enfeksiyondan kaynaklı yirmilik bölgesinde de apseler oluşabiliyor. Apselerin tedavisi ne olabilir? Genelde bir antibiyotik tedavisinden sonra e, kaynağı ortadan kaldırmak lazım. Eğer bu diş çürüğünden kaynaklıysa o diş çürüğü temizlenir, kanal tedavisi yapılıp enfeksiyonun önüne geçilir. Veyahut da eğer ki diş eti hastalığından kaynaklıysa diş taşı temizliği, küretaj ve benzeri işlemler yapılarak o tartarlar ortadan kaldırılır. O şekilde hani apsenin önüne geçilmiş olur. Bir daha tekrarlamaması için. Veyahut da eğer ki yirmilik dişlerden kaynaksa bu yirmilik dişlerin çekimiyle o problem ortadan kaldırılır. Bu şekilde sağlıklı günler diliyorum herkese.